Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir taktikle karşınızdayım. M S iki buçuk gol üstü taktiği e, bulma arkadaşlar. Çok güzel. Yine milyonerden e, arkadaşlar e, bulmaya çalışacağız. Bir önceki videomda maç sonucu bulma taktiğini oradan bulduk arkadaşlar. Şu anda iki buçuk gol üstü üzerine çalışıyorum. Çok da güzel taktikler biten maçlar üzerinden göstereceğim. Gayet de güzel, başarılı bir taktik arkadaşlar. Yine e, biten maçlar üzerinden bakacağız. İstatistik yazacaksınız arkadaşlar. Şu an maç iki bir bitmiş. Dünkü oynanan İspanya Liga'daki ikinci ligdeki karşılaştırma diyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Kendi lig geneline de bakabilirsiniz. Kendi arasında diyorsunuz arkadaşlar. Alt üst arkadaşlar bölümünden bakın yüzde elli alt yüzde elli üst. Burada son on maça göre karşılaştırmış. Yani buradaki maçlara göre karşılaştırmış arkadaşlar. Ee, biten maçlara göre. Ve maç iki buçuk gol üstü bitmiş. Yani burada yüzde elli yüzde elli ise bile iki buçuk gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar. Hazırlık karşılaşması yine Sturm Graz Empoli karşılaşması karşılaşmışlar. Kendi aralarında bir maç Empoli kazanmış. Alt üste baktığımızda yüzde yüz iki buçuk gol üstü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Brezilya maçı mesela arkadaşlar dört bir bitti. E, arasındaki mücadele arasındaki maçlar diyorsunuz arkadaşlar. Kendi aralarında oynanan maçlarda alt üst bölümünden yüzde yetmiş bir bakın iki buçuk gol üstü bitmiş. yedi maça göre hesaplanmış. Buradaki yedi maça göre maç üst bitti arkadaşlar. dört bir sonuçlandı. Beijing Guoan maçına bakıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde karşılaştırma arasındaki mücadeleler diyorsunuz. Burada en son maçlarına da buradan da bakıp takip edip maçlara yine siz analiz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de güzel, yüzde altmışa yüzde kırk arkadaşlar. yüzde altmış iki buçuk gol son on maça göre hesaplanmış. Bakın maç üç bir bitmiş. iki buçuk gol üstünün oranı kaç? Ee, burada oranı görürsek tabii ki gayet de güzel olur ama burada oranı göremiyoruz. Burada oranı göremiyoruz ama ee, maç iki buçuk gol üstü bitmiş arkadaşlar. Yani kendi aralarındaki mücadeleden bakacaksınız arkadaşlar. İstatistik karşılaştırma bölümünden alt üst bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Kendi aralarında alt üst bölümüne giriyorsunuz. Bakın yüzde yüz iki buçuk gol üstü bit-, bitecek diyor. Yani bitmiş, son iki maça göre hesaplanmış. Maç yine dört sıfır bitmiş arkadaşlar. Temiz bir şekilde gelmiş. Yani biraz e, bakacaksınız en son maçlarına. Oynanmış maçlarından burada gösteriyor. Arada mücadeleler gösteriliyor arkadaşlar. E, burada mesela arkadaşlar lig geneline de bakabilirsiniz. Lig genelinde bakın iki buçuk gol üstünün oranı yüzde elli üç e, sonuçlanmış arkadaşlar. Lig genelinde genelinde arkadaşlar iki buçuk gol üstü bitmiş. Bakın beş bir bitmiş. Bak kendi arasında yaptığınızda mesela burada e, yüzde altmışa kırk birbirine çok yakın ve son on maça göre hesaplanmış. Yani buradaki son on maça göre siz de karar verip yani o şekilde sonuçlandırabilirsiniz. Bakın beş bir bitmiş. Evet, sonuç gayet güzel.
Arkadaşlar ee, buradan kendi şeylerinden yana yani gayet güzel. Bakın yüzde elli yüzde elli on maça göre hesaplanmış. Hani yine tercihsin bakın beş bir bitmiş, iki buçuk gol üstü alınabilir arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüzde değerlendirilebilir açıkçası. Gayet de başarılı bir sonuç var. Ee, bu şekilde arkadaşlar maçlarınızı e, Bilyoner'den böyle e, arkadaşlar bulabilirsiniz. Girdiğinizde dediğimizde istatistik arkadaşlar karşılaştırmadan rahat bir şekilde aranda mücadelenin iki buçuk gol üstü şeklinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu takvimde bu şekilde. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.